Sorsan o böyle altı yedi.
Şu beni çeker. Gözler şaka mı? Görüyor musunuz? Bana allık yakışıyor mu bilmiyorum ya. Sizce? Aldıktan sonra göz altını kapatınca çok güzel duruyor. Bakın yapayım. Masam şu an çok karışık. Maybelline'i bulamadım. O yüzden L'Oreal kullanacağım ama Maybelline'in rengi bir tık daha açık olduğu için daha güzel duruyor aslında. Ama bu da iyi. Çok kalın yapılı, Allah'tan altına nemlendirici sürdüm öncesinde. Şimdi bunu süngerle dağıtalım. Ay ne kadar güzel aydınlık durdu gözaltım. Bayıldım. Ama allık çok aşağı düştüğü için sanki yüzümü aşağıda gösterdi. Bir tık böyle tozla sabitleme isteği duydum şu an. Yani Maybelline önümdeymiş. Şaka mıdır? Bu bir şaka mı? Şimdi Flormar'ın allığını bulsam süper olur ama bulamayacağım sanırım. Bakayım. Neyse onu da bulamadım. Yani kesin o da önümde <laughs> çıkacak bir anda. Bugün çok karışık burası ve hiç istediğimi bulamıyorum. Öyle mi Çağla? Bunun pigmentini bilmiyorum ama bugün biraz ters yaptım. Farla kapatıcı işini. Tamam yeter, abartmayayım. Ama nazar değmesin, çok beğendim. Bugün sıcak kontür denemek istiyorum. Çünkü soğukla yapınca hiçbir işe yaramıyor gibi hissediyorum. Bu da çizmiyor ki. Çok sert. Yanağıma yine soğuk yapacağım. Yanağıma soğuk yapıyorum. Alnım zaten küçük ama yapasım geliyor ve yapıyorum yani. Şimdi bu fırçayla. Bir de benim yaptığım böyle sadece fotoğrafta değil gerçekte de düzgün duruyor. Hani bazıları böyle basmış gibi duruyor yani bronzer'ı. Sırf fotoğraflarda şekil dursun diye yaparsın ya, fazla sürersin. Benim gerçekte de Allah'tan güzel duruyor. O yüzden bir sıkıntımız yok. Bugün makyajı bayağı beğendim. Cildim çok iyi duruyor. Çünkü cilt bakım falan da yaptım. Güzel nemlendirdim ya. Bir tık da o yüzden. Şimdi şunu düzgün de atıp geleceğim. Abi gerçekten Flormar bana tekrar Fenty'nin ne kadar güzel olduğunu hatırlattı. Onu bir sürdüm, çamur gibi durdu burnum yani. Onu kapattım. Şimdi düzgün şekilde yaptım. Fenty'nin kontürüyle mis gibi oldu.
Ya ama bu da soğuk tonlu olduğu için çok belli etmiyor ama en azından hani o çamur görüntüsü de olmuyor. O yüzden seviyorum. Flormar'ı sadece yanakta kullanırım büyük ihtimal. Yani bitene kadar bir daha da almam. Siz de almayın. <laughs> Eğer cildinizde hiçbir pütür, hiçbir kusur yoksa belki yani güzel durur. Onun dışında gerçekten çamur görüntüsü verdi. Kirpiklerimi kapatıyorum çünkü hepsi kirpiğime geliyor. Gözaltım çok güzel. Hiç pudralayasım gelmedi ama. Baking canım. Gözümün içine kadar soktum. Bakın buraları böyle yapıyorum. Buraya gelince yan dönüyorum. Ki ince bir çizgi olsun. Ama buraya niye bu kadar baking olmadı? Aa, tutmuyor burası. <laughs> Fazla da alıyorum. Çok aldım ya. Alnıma yapsam mı? Ne güzel parlıyor Çağla. Parıltısını almayalım. Tamam, okeyim. Nasılım bacım? Bir yorumlarda yazın. Siyah üstü mahvettim. Ben unuttum siyah üstüm olduğunu. Pudradan dolayı. Bakın yağ gibi temizleniyor. Tekte. Geç kaldım zaten. Artık saldım. Verimli gün dedikten sonra geç kalma keyfi. Aynen canım, verimli gün. Verimli gün yapmaya çabalıyorum olacak. Başlığın adı, buna karar verdim. Günümün verimli olması için çabalıyorum. Part bir. Nasıl fikir? Kayma be. Diyorum ya gözüm akıyor diye. Gözüm aktığı için öyle parça parça oluyor. Kayma artık ya. Aa. Evren işte. Aynada fenasal güzelim. Burada niye öyle değilim be? Allah Allah. Size aynadan kendime göstereceğim. Son çare gerçekten. Dudak kombolarımızı alalım. Kontür mü? Kapatıcımızı alalım. Süngerimi alıyorum ama sığmıyor buraya. Sığmak zorundasın. Gitme. Evet, makyaj çantam hazır. Hemen çantamıza bunu koyalım. Cüzdanımıza koyduk. Cüzdan kontrolü yapacağım. Bugün sadece kartımı, cüzdanımı falan unutmuşum bir ara. İki tane kartım, okul kartımı buldum. Kaç haftadır okul kartsız geziyorum. Sadece uygulamayla açıyorum falan. Direkt ön kısmındaymış. Parfümü alacağım. Bu kadar. Hazırım. Şimdi yulaf yapmış annem. Onu yemeye gideceğim. Bu arada söylemiş miydim? Evde tekim zannediyordum ama aşağıda annem <laughs> varmış. En aşağı kattaymış. Hiç görmedim. Olur öyle şeyler. Şimdi aşağı ineceğim. Bence arkanın dağınıklığını göz ardı edebiliriz. Saçıma şöyle bir şey taktım ama.
Ay tokam gidiyordu. Bütün gün beni böyle topuklarımı gösterirken göreceksiniz. Çünkü ilk defa doğru düzgün bot giyiyorum. <laughs> Pıtı pıtı yürüyeceğim bakalım. Bütün gün nasıl dayanacağım ama çok rahat yani şu an. Ufaktan bir kramp giriyor ayrı konu ama. Bakalım. Merhaba arkadaşlar, bu güzellik şaka mıdır? Bu gözler şaka mı? Lens mi abla? Abla lens linki gelir mi? Değil mi? Kombin çek. Devasa bir kombin. Kahvesini de almış. Bad girl. <laughs> Ay ojelerin çok güzel. Benimki hep yastık izi oldu abla. Görmeyin. Gizli. Sınava böyle çalışıyoruz. Ama bana atmadı ama şimdi çalışacağım.
Ya atmadı değil, atamadı.
Atmadın. <laughs> Uğraşmak istememiş. Merhaba merhaba. Makyajım mahvolmuş. Hello. Derse geldik. Ayağıma bastı.
Ayağına bastı.
Ben bunu video koyacaktım.
Koy.
Merhaba arkadaşlar. Arkada konuk oyuncu geliyor. <laughs> Kapatın sahnesini.
<laughs> Konuk oyuncu.
Oje kardeşliği ilk defa sürmüş. Minik minik minik.
Kanka ben bir yıldan sonra ilk defa oje sürdüm.
Benim full yastık izi oldu kanka. Çok kötü duruyor.
Benim de öyle.
Ay senin güzel duruyor. Yanıma getirdim. <laughs> Derste oje sürmem. Sessizlik oldu. Ağlayacağım. Küpelerim övüldü.
Güzel. Kolum çıktı galiba.
Kanka benimkini de kıtlatsana. <laughs> Bu kadar mı? Hiçbir işe yaramadı.
Duyulur mu? Duyulur mu kıtlarsam duyulur.
Hayır onu da kıtlat. Oh. <laughs> Ben duyuyorum da burada duyuluyorum da. Fizyoterapist misin?
Oje oldu.
Eşek sıpası.
<laughs> Sare gibi güleyim mi? Böyle yapıyor. <laughs>
<laughs> Elbisenin altına bot giyecek zaten. Bak ben pantolon altına ne giydim?
Çok beğendim ben. Ben niye çok bot giymiyorum?
Olduğu, cildimizin korunması gerektiğini e, savunuyor uzmanlar.
Işık çok güzel.
Günümü anlatayım mı? Şimdi siteden polis ve ambulans çıktı. Korkunç. Gözükmüyorum ki, nasıl konuşacağım? Hello. Şükür eve geldim. Saat şu an sekiz yirmi. yedi gibi otobüse bindim. Zaten bir saat Allah'tan tek <laughs> otobüsle eve gelebiliyorum. Çok mutluyum. Tek mutlu <laughs> olduğum şey bu sanırım. Yolda da ödevimi yaptım. Rapor ödevi var. Grup ödevi. Sonuncu laboratuvarımızı yapacağız. İnşallah <laughs> artık bitsin. Onu yaptım. Bir sorum kaldı. Onu yapacağım. Ondan sonra yemeğe ineceğim aşağı. Ve de küpeme bakın. Çok güzel değil mi? Bugün topuz yaptım ve çok beğendiler. Çağla topuzu çok güzelsin denildi. Teşekkürlerimi iletiyorum. Artık hep topuza <laughs> göreceksiniz o zaman beni. Şu an dağılmış hali tabii. Yani bir saat yol geldim. Sabah güzeldi abla. <laughs> İlk defa böyle çok fazla açılmamış şekilde uyandım. Çok mutluyum. Normalde yarısı açılmış, yarısı sökülmüş olur. Şu an hala düz bir şekilde duruyor. Yani şurası en azından. Bakalım. Normal lastik tokayla yaptım. Şununla yani. İnce lastiklerle yapmadım. Onlar asla dayanmıyor çünkü. Çok güzel. Benim rahatlık şaka mı peki bugün? Niye böyleyim? Hızlıca bir makyaj yapayım. Hava çok kötü bu arada. Yani kombinde ne yapsam bilemedim. Hani asla şık bir şey de yapmadım çünkü çok kötü hava. Hani dışarıda fırtına varken üzgünüm yani. Crop ve bot falan giyemem topuklu. <laughs> Yani her gün okula nasıl gidiyorsam öyle giyeceğim. Çok da önemli şey değil. Direkt şöyle kulak arkasına atsam nasıl olur? Allah'tan süngerimi yıkadım. Açı çok kötü ya. Of. Negatif saçıyorum bugün gerçekten. Tam olarak negatif saçıyorum. Kaç gündür burnumun burası iz oldu ve geçmiyor. Niye öyle anlamadım asla. Şu an inatla saate bakmıyorum. Benim rahatlık seviyesi gerçekten. Bugün niye böyle oldum ya? Aslında böyle olduğumda her şey takır takır işlediği için bence evren bana mesaj veriyor ve diyor ki Çağla rahat ol, ben senin için ayarladım. <laughs> Ben öyle düşünmek istiyorum. Mesela otobüs saatine dikkat edip çıktığımda yarım saat falan bekliyorum. Hiç dikkat etmediğimde, öylesine gittiğimde tık diye geliyor. Evrenden istediklerim otobüsümün direkt gelmesi. Şu ehliyeti alalım abla. Yoksa İstanbul yaşanacak gibi değil. Abi ehliyet alsam da bu sefer trafikten iki saat önce erken çıkmam lazım. Gerçekten arabayla gittiğimde daha yavaş gidiyorum. Otobüsle daha hızlı gidiyorum. Böyle bir yol güzergahı olamaz. Şimdi bu B B kremini kullanacağım. Gözüme geliyordu. Bunu da atıp geleyim. Evet, şimdi cildimizi kapattık. Allık süreceğiz.
Bu kadar yeter mi bilmiyorum. Ben buna nasıl alışamadım, ne kadar sürmem gerektiğini. <laughs> Bunun pigmenti bende okey değil şu an. Bak ya yine kıpkırmızı oldum. Bu rengin değil de daha pembesini alın arkadaşlar. Eğer benim gibi bembeyazsanız. Ama ben bunu da seviyorum. Çünkü bu tonda bir allık bulmak bir tık daha zor. Pes pembe bir allık bulunur ama böyle ara renk bir tık daha zor bulunur. O yüzden alıyorsanız Rare Beauty'de bunu alabilirsiniz aslında. Benim kararsızlık şaka mı? Ay bugün bir garibim. Gerçekten nazar mı <laughs> değdi bana? Her gün erken gidiyorum diye şey yapıyordum. Bakın hep erken geliyorum. Hiç devamsızlığım yok falan diyordum. Başıma gelenlere bak. Başıma gelenlere bak. Bu arada zamanınız olduğunda böyle yapın. Benim gibi. Hani istesem okulda da yapabilirdim makyajımı ama işte illa sıkıntı çıkartacağım. En azından yağmur durdu. O yüzden mutluyum biraz daha. Şey ama biraz daha mutluyum <laughs> sadece. Uf, ışığım da çok kötü. Negatif saçıyorum ya. Bana bir okuyup üfler misiniz? Oğlum yaptığım makyaj gözükmüyor şu an. Sinirlendirmeyin beni. Bak koyarsam o taraf karanlık kalıyor bir taraf. Bir tarafa koysam bir taraf karanlık kalıyor. Bu nasıl iş kardeşim? Ay bunu çok aşağı düşürmüşüm. Neyse hallettik. Hayır alnım zaten küçücük ama simsiyah durdum. Şu Benetint'ten tekrar alsam yoksa almasam bilmiyorum. Çok hızlı bitiyor. Aşırı yani suya para veriyorsunuz gibi hissettirdiği için bilmiyorum. Yine de yetişemeyeceğim o mistik gün. Aslan bacağım. Ece'yi görebiliyor musunuz şu an? Şurada kaldı. Sabahtan beri bütün yolu telefonda geldik. Karşıya geçemedi. Şu an geçmeyi bekliyor. Tek başımıza ayrı ayrı yollarda yürüyoruz. Telefonla süper.
Bak burada yapacağım düğünü. Tam şurada, tamam mı?
Tamam.
Evet, o sırada bizim tip gerçekten şaka mıdır? Yürüyoruz abi. Orada da fotoğraf çekiyor Ece. Çok iyiyim, süperim. Dur bekle. Sunrooflar yapıldı mı? Aa, burada ışık güzelmiş bak. Şu an beğendim.
Böyle poşet mi alsam?
Sana poşet giymiş. Göstereceğim.
Allah cezanı. E ben size şikayet edeceğim artık.
Sus. Ece bugün YouTube vloguma konuşman gerekiyor. Çünkü en yakın arkadaşım olduğun için öyle bir kategori açılmış.
Tabii ki konuşurum.
Çağla YouTube kanalında konuşma hakkı. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ne demek canım? Buna balaklava mı diyorlardı? Kafayı örtüler.
Öyle bir şey kanka.
Bir sunroof gibi olduk. Balaklava. <laughs> Cahillikten öleceğiz.
Bak abla da çıplak. Karşıdaki.
Hani evet. Bütün herkes etekli. Benim yarim de etekli ama onun çorabı var.
Evet benimkisi çok kalın, tight gibi duruyor.
Yapardık şu ayna bizde olsa abi. Hello. Abi çok fena ya. Vlog çekmeye gelen akın. Ece gizlice <laughs> pizza yemeye çalışıyor bir yandan. Ve bizim orada. Arkadaşlar biz bütün cringe etkinlikleri yapmayı sevdiğimiz için bugün <laughs> buna geldik. Ece de pizza yiyor. Tek amacımız ilişkimizde farklı aktiviteler <laughs> bulmak. Artık hep aynı aktivitelerden sıkıldık.
Kanka tatlı da vardı bu arada.
Tatlı vardı. İnsanlar dışarıda gerçekten sa- şey sahur mu? İftar, iftar çadırı.
Hı.
Öyle bir yer vardı. Yemek yiyorlar. Eldor yer açmış. Bir adam canlı yayın açmış. Kahvenin yapımını <laughs> izletiyor.
Gerçekten yemek yiyenleri anlamıyorum ben.
Çok garip bir ortam gerçekten. Ve ben daha fazla kişi olur diye düşünüyorum ama konferans salonu çok küçük. Öyle. Akşama kadar umarım beklemem. Beklemem giderim vallahi ama aktivitemiz boşa çıkmasın. Çok güldük. Evet, neyi tartıştığımızı tekrar anlatıyorum. Girişe girerken niye X-ray cihazı yok diye konuştuk ve biz X-ray'den geçmedik. Hani on bin takipçisi olan bir insan bile önlem alınması gereken bu niye önlem alınmamış dedik. Ondan sonra
<laughs> Ben bunu söylersem bir işte adın lekelenir.
<laughs> dedik ki hani form doldurarak giriyorsun ya. Ece şey dedi. <laughs> Söyleyebilir miyim?
<laughs>
Dedi formda katil olup olmadığımız nereden belli oluyor? Yandaki kız şu an korkuda.
Vallahi bir şey yapmayacağım.
Şu an iki bin yirmi dört yılı içerisinde, yani onun kızı olarak.
Şu an mı? Çok memnun görünüyor benden. Buna da beş derim. Anneme sorsan o böyle altı yedi abartırdı.
Biz Arda Bey'e mail attık. Arda Bey de sağ olsun.
Ama bir şey söyleyeyim mi? İyi ki geç gelmişim. Baksana buralara.
Tabii ki. A, ya beş senedir gelen var mı Influencer Marketing ya da dört senedir her sene burada olan? Hilal. Neredeyse. En iyisi buydu. Çünkü bu an, doğru anda, doğru insanda, doğru etkinlik.
İyi ki geç gelmişim. Evet, teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkürler. YouTube'a bir döneyim ben. Evet, zaten sonuçlar ortada. Bir YouTube isteniliyor. Belki shorts da olsa kısa kısa. O insanların buna ihtiyacı var.
Bakacağız be iki bin yirmi beşte.
İnsanların Danla Bilic'ten entertain olmaya da ihtiyacı var bence.
Yapacağım yapacağım. iki bin yirmi beşte biraz çeşitleneceğim. O yüzden kendimden bir puan kırdım hatırlarsan.
Harika. Evet. Ee, YouTuber Danla, Influencer Danla ve aynı zamanda Vlogger Danla. Hani TikTok'a öyle diyorum. TikToker Danla demek hoşuma gitmiyor. Çünkü TikToker değilsin bence. Gerçekten evet.
Değilim, evet. TikToker değilim.
Ee, bu hani bu geçiş, bu adaptasyon her uygulama mı? Nasıl hissettiriyor mu seni yol içerisinde?
Yani bende şöyle bir sıkıntı var aslında. Ben YouTube'a çok yöneliyorsam Instagram'ı biraz boşlamaya başlıyorum.
Hı hı.
Instagram'a çok yöneliyorsam YouTube'a aynı şey. Gerçi YouTube'u boşlayamıyorsun ya. Haftada bir gün çekiyorsun ve yayınlıyorsun vesaire ama e, YouTube'daki tek zorlandığım şey hani orada paylaştığım işte bir saat ya diyelim ki bir iki saat sonra çok düşüyorum, üç saat sonra tekrar çok up'ım ve ne istersem onu paylaşıyorum. O yüzden Instagram şu an benim için en doğru yer. YouTube'u bırakmamın e, bir sebep, sebeplerinden bir tanesi de bu. Instagram'da çok mutluyum ya. TikTok'ta da mutluyum. Orası da böyle kısa kısa ya. Onu söyledim geçen Hülya Avşar'da da. Benim şu an uzun bir şey izlemeye ve çekmeye motivasyonum yok. O yüzden motivasyonum olmayan ve hoşuma gitmeyen bir şey de üretmek istemiyorum. Kısa video izlemeyi çok seviyorum. TikTok izlemeyi çok seviyorum. Reel izlemeyi çok seviyorum. O yüzden de onları üretmeyi seviyorum. Şu an o kısımdayım. Ama yine aynı şekilde söylüyorum. Ben çok dengesiz bir insanım. Yani e, o, yine Hülya Avşar'da da
Modum şu şekil şu an. O zaman selam dostlar. Eve geldim. Saat şu an on on bir falan anca gelebildim. Gerçekten yolda çok sıkıntıydı. Her şeyi anlatacağım şimdi ama eve gelince insan güzelleşiyor. Şuna bakın. Dışarıdaki halime bakın, bir de şu halime bakın. Gerçekten soğuktan, yağmurdan öldüm. Makyajım kalmadı bütün gün. Şimdi bir tazeledim ve geldim. Sizinle biraz sohbet edeceğiz. Günümü anlatacağım. Nasıl geçti onu konuşacağız. Evet, ilk olarak etkinlikten bahsedeyim. Zaten günümde çok bir şey yoktu yani. Okula gittim, derse falan gittim. Ondan sonra Galatasaray Üniversitesi'ne geçtik. Ee, yani aslında amacımız şeydi. Ece ile yıllardır arkadaşız ve farklı aktivite yapmak.
İlişkimize bir seviye atlatmak ve farklı aktiviteler yapmak. İşte beraber hani şeyler de yapmak istiyorum. Workshoplar falan da gitmek istiyorum. O yüzden böyle bir etkinlik varken gidelim dedim ve hani Galatasaray Üniversitesi'ni zaten gezmek istiyordum. En azından bu etkinlikten dolayı dışarıda üniversite öğrencileri de alındığı için dedim gidelim. Öyle. İlk olarak gitme nedeni. Ondan sonra yani beklentimi karşıladı mı? Hayır. Ee, şöyle bence Danla'yı seviyorum. Bence tatlı bir kadın. Hani çok böyle herkes aynı değil. Sıradan değil. O yüzden böyle kendini izletiyor. O anlamda seviyorum. Ee, ama onun dışında gerçekten çok fazla linçlendiği için belki de bilmiyorum. Çok böyle belki de büyüdü. <laughs> O da olabilir yani, bilmiyorum. Ee, çok monoton bir konuşmaydı. Çok sıkıldım. Gerçekten hani eskiden böyle videolar falan görüyorduk ya, herkes böyle bütün herkes böyle gülüyordu, eğleniyordu falan da. Ama şu an hiç öyle olmadı. kırk dakika falan dinledik. Ondan sonra çıktık. Ona rağmen yol çok sıkıntıydı yani. Sağanak vardı abi. Bir an hani orada kalacağımı <laughs> hissettim. Dedim ben buradan çıkamam herhalde yani. Çok kötüydü. Onun dışında abi çok garibime gitti. Yani çok az takipçisi olan insanlara bile bu kadar hani e, güven sıkıntısı varken, güven sıkıntısından kastım güvenlik sıkıntısı. E, o ortama herkes böyle elini kolunu sallayarak giriyor. Hiçbir denetim yok. Zaten vlogda görmüşsünüzdür. Ondan da bahsettim. Hani hiçbir önlem alınmıyor. Bir X-ray'den falan geçersin. Hani o da yoktu. Bence bu kadar güvenlik önlemi alınmaması kötü. Yani altı milyon takipçisi varsa illa bir iki tanesi de onu sevmeyen insan olabilir ve hani gerçekten ülkemize bakarsak sadece bizim ülke için değil, her yerde kötü insanlar var ve hani gerçekten ben bile tedirgin oldum. Hani bir şey olur, bir şey yapılır falan diye. O yüzden bence çok daha dikkat edilmeli. Şey, buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen böyle etkinlikler yapacağınızda bir kontrol edin insanları. Hani o an sahneye bir şey dağıtılabilir. O an her şey yapılabilir. Gerçekten hiçbir kontrol yoktu. Hani niye? <laughs> Niye? Danla kendini koru. <laughs> Onun dışında eğlendik. Güzel geçti ya. Hep olumsuz yandan söyledim. Öyle eğlendik. Güzel geçti. Gerçekten de güzel bir kadın. Ama sadece sağ profili gördüm. Karşıdaki sunucuyla konuşuyoruz ve sadece sağ profil falan gördüm ama güzel bir kadın. Boydan falan da görmedim. Önemli şeyleri görmedim. Olsun. Neyse, videoyla aynı. Onun dışında sunucu adam Danla'nın fanıymış arkadaşlar. Şok oldum. Yani niye öyle birini sunucu yaparsın ki? Yani üniversiteyi temsil ediyor bir tık da sunucu hani.
Böyle dinlerken hayır, hayır <laughs> falan oldum. Yani kocaman adam şey diyor hani size fan hesabım vardı falan dedi. Ondan sonra seneler boyu Danla'ya mesaj atmış işte. Danla'ya şimdi mesajlarını falan göstermiş. Her sene sürekli mesaj atmış. İşte diyor dört beş senedir bu programı yapıyorsak ben sana hep mesaj attım. Gel diye çok uğraştım falan filan dedi. Böyle oldum. Ve sunarken o kadar heyecanlanıyor ki şey diyor benim idolümsün o yüzden heyecanlanıyorum falan oldu adam. Yani kocaman adam çok garibime gitti. O da bir insan. Yani niye hani, hani şey de değil hani Danla kendi üstün gören bir tip falan da değil. Ama niye o kadar böyle el ayağı titredi anlamadım. Çok garibime gitti gerçekten. Öyle. Bugünüm böyleydi. Bu arada şu an dört Aralık günlerden ve ve altı Aralık'ta doğum günüm. İki gün sonra yirmi yaşında oluyorum. Bu bir şaka mı? <laughs> Doğum günümde bu sene plan yapmak istemiyorum sanırım. Yani emin değilim. Ee, her sene bir olay oluyor <laughs> doğum günümde. Bir sıkıntı yaşanıyor. Hiç güzel geçmiyor. O yüzden bu sene yapmasam daha iyi olur gibi düşünüyorum. Bir ara sıra gecesine gitmeyi düşündük. Gerçekten e, <laughs> TikTok keşfetimiz full sıra gecesi olduğu için dedik ki yapsak mı ama onu organize etmek falan çok sıkıntı. Uğraşmak da istemedim. O yüzden büyük ihtimal yapmayız. Öyle. Sadece çekirdek tayfayla <laughs> yakınlarımda kutlarım diye düşündüm. Öyle. O zaman sizi seviyorum, öpüyorum. Videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama olsun da. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim tatlım. Kendinize iyi bakın. Hayattan keyif almayı unutmayın. Baba öpücüklerimi iletiyorum size. Kendinize iyi bakın. Bye bye.